Şimdi Mondeo M K üç aracımızın koltuk dişlisi problemini gidermeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi şöyle basıyorum, boşa hiçbir hareket yapmıyor. Yukarı ve aşağı inme çalışmıyor ama ön ve arkaya inme çalışıyor. Şimdi burada bir şöyle on numara e, anahtarla dört tane vidası var. Arkada da var. Koltuğu öne çekip arkadakileri de sökeceksiniz. Daha sonraki aşamaya geçeceğiz şimdi. Daha sonra bir de şöyle bir şey var. Şurada soket var bir tane. Kablo soketi, görmüş olduğunuz gibi vidası var bir tane. O vidayı söktüğünüzde de şu görmüş olduğunuz kablo sökülüyor. Vidaları söktük. Arka tarafta şöyle görmüş olduğunuz gibi vidaların gizlensin diye kapak var. Şöyle yanında yıldız tornavidayla sökeceğiniz kapaklar var. Yıldız tornavidayla kapakları söküyoruz. Evet, kapakları söktük. İkişer tane daha vida var. İki vidayı daha sökeceğiz. İçerisi de toz pislik olmuş zaten. Onları sonra temizleriz. İki vidayı da sökünce devam ediyoruz. Arabanın ön tarafını söktük. Arkayı da söktük. Şimdi bu soketi sökmek için şurada gördüğünüz anahtar altı numara anahtar. altı numara anahtarla da burayı sökeceksiniz, soketini. Evet, soketimizi söktük. Görmüş olduğunuz gibi. Çok basit sökülmesi. Devam edelim. Soketi sökmüştüm. Tekrar yerine taktım. Neden? Şu emniyet kemerinin vidasını sökmem lazım. Onun için de koltuğu biraz öne çekmem lazım. E, çünkü alien o arka tarafındaki anahtarı oraya geliyor. Koltuğu biraz öne çekiyorum ki şöyle sonuna kadar şuradaki arka tarafından müdahale edeceğim ona. Şimdi arkadaşlar e, koltuğumuzun altı şu ön taraftaki şu görmüş olduğunuz motor e, şey ön baldırı kaldıran. Bunun iki tane alyeni var şurada altta. Bir söktük onu şimdi. Şurada bir alyen var. Bir de şurada bir alyen var. Şurada gördüğünüz gibi. Şunu söktük. Şurada alyen şöyle alyenle. Şu da koltuk arka taraf yükseklik. Üst taraftaki. Şöyle genişten açayım. Şu üst taraftaki. Onun da şurayı söküyorsunuz. Burada bir alyen şey var. Vida var. Bunu söktükten sonra boşa çıkıyor. Sonra şöyle bir sıkıntı var. Şurada çakma bir tane e, mil var. Şu mili ben şöyle bir aletim vardı. Şunu şuraya dayayarak çakarak söktüm. Bir de bu tarafı sökeceğiz. Burada da var aynı şekilde. Şu mil gördüğünüz gibi. Şu mili Ee, çakarak sökmeniz gerekiyor. Çakılmış daha önce. Şimdi e, iki motorumuzu da söktük. Birisi baldır, bir tanesi de e, kalça kısmı, yani yukarıya kaldırma kısmı şu. Şimdi bunun mili uzun. Gördüğünüz gibi. Şimdi mil ölçülerini de videonun ilerleyen dakikalarında vereceğim. Nasıl söküleceğini falan. Şimdi şurada üç tane vidası var. Bir tanesini söktük. Diğerini sökmeye çalışıyoruz. Bayağı küçük bir vida. Şu an elimde anahtar yoktu. Penseyle söktüm. Ee, yalnız da malzeme olması çok çok önemli. Farklı vida ve somunlar çıkıyor. Hangisinin ne olduğunu da söyleyemiyorum. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Daha doğrusu herhalde üç dört falan herhalde bu. Buradaki somun. Ee, burayı söktükten sonra da dişliyi sökeceğiz. Aynı şekilde bunda da var keza. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunları e, yaptırdık. Milleriyle geldi. Yalnız biz bunun pimlerini çaktık videodan önce. Şurada küçük saatçi tornavidayla buradaki sekman sökülecek.
Segment.
Yani şunun içinde bir tane böyle tel gibi bir şey var.
Segment.
Arası boş, sekman deniyor ona. Şu gördüğünüz boşluktan tırnağı takıp bunu çıkarıyorsunuz. Sonra bunu yerine şu aparatları taktıktan sonra, şunları taktıktan sonra e, bu sekmanı geri yerine taktığınızda burası kilitleniyor. Bir daha açılmıyor. Keza aynı şekilde bunda da aynı şekilde bir sekman var. Şimdi bunun takılışına geçelim. Ee, öncelikle şurada bir aparatımız var. Göster şunu. Bu onu direkt takıyorsunuz. Motorun üzerinde oluyor normalde o. Kare şeklinde. Daha sonra şurada gördüğünüz gibi bir tane şey var. Metal parça var şu. Boşluğu alsın diye koymuşlar. Onu yerine koyuyoruz. Sonra dişliyi alıp yerine takıyoruz.
Bunu bir taktık. Dur şunu.
Sonra kapağını, bunun bir de şeyi var, gresi var. İçi ben gresli diye greslemedim. Gresini de sürersiniz.
Niye göre
Kapat şimdi onu. Hı. Sonra vidalarını takıyorsunuz.
Buradaki somunlar e, beş buçuk olması lazım. Penseyle sökmeniz gerekiyor. Normal anahtar şeyi değil. Sonra bunu penseyle sıkıştırıyorsunuz. Şuradaki mili unutmayın. Çakarken çak çak şimdi.
Şöyle git ya.
Esas burada sorun şu mili çıkarıp çakması. Bunu tabi şu an anlamıyorsunuz ne olduğunu da açınca daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar motorumuzun dişlisini yerine taktık. Şimdi bunu yerine takmak için de şurada görmüş olduğunuz gibi motorun tutma yeri var, sekmanı. Bak şurada. Oraya oturtuyorsunuz. Sonra şu ucu da şu görmüş olduğunuz yeri şuraya getiriyorsunuz. Bu kadar. Bunun bir tane vidası var. Şöyle. O vidayı buradan tutturuyorsunuz buraya. O kadar. Şöyle bir vidası var. Şu vidayı direkt buraya takıyorsunuz. Şuradan da sekman var bir tane. O sekman neredeydi? Şu sekmanı da direkt buradan çakacaksınız şöyle. Bunu da çaktıktan sonra buranın montajı da bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, bitirdik sistemimizi. Yerine taktık. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle öne gidiyor. Şu yukarı kaldırıyor. Aşağı indiriyor. Şu da baldırı aşağı indiriyor. Hepsi aktif çalışıyor. Şu da sırt.